Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû la yeshar kavmun min kavmin asa en yekûnû hayran minhum ve la nisâun min nisâin asa en yekunne hayran minhunne ve la telmizû enfusekum ve la tenâbezû bil elkâb. Bi'sel ismül fusûk ba'del îmân. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Kur'an'da Adab-ı Muaşerat dersimizden bugün müminler, Müslümanlar arasında ilgi ve irtibatta ölçü ne olmalıdır? Bunun üzerinde duracağız. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Evet, mümin, inanan. İnnemel müminûne ihve. Müminler kardeştir. Allah kardeş olan bu müminlerin zümresine hepinizi, hepimizi ilhak eylesin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen şarktakiyle garptaki birbirinin kardeşidir. Evet, bu kardeşler arasındaki dostluk, bu kardeşler arasındaki ölçü, davranma nasıl olmalıdır? Ayetlerden dersimizi alacağız. Ölçü ayetler de zaten Kur'an'daki adab-ı muaşerat. Bakıyoruz şimdi. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ اُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Sadakallahul azim. Mümin erkekler bir bir aralarında, mümine olan bayanlar bir bir aralarında, mümin erkeklerle mümine olan bayanlar dinde birbirlerinin kardeşidir. Nesep kardeşliği değil, buna dikkat etmemiz lazım. Nesep kardeşliğinin bile bir derece üzerinde din kardeşi. İnnemel müminune ihve. Ölçü bu. Ama müminler birbirlerinin kardeşidir de aralarında helal ve haram sınırlarına riayetsizlik mi var?
Herkes istediği şekilde mi hareket edecek? Hayır. Bakınız Allah ne diyor? Vel mu'minune vel mu'minat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkeklerle mümine olan hanımefendiler dinde birbirlerinin kardeşleridir. Münafıkları Allah anlatırken birbirlerindendir diyor. Çok enteresan, hemen bu ayetin karşısında el münafikune vel münafikatu ba'duhum min ba'din diyor. Ama müminleri anlatırken vel müminune vel müminat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Birbirlerinin dostlarıdır. Münafıklar dost değildir. Menfaat dostluğu vardır. Vel müminune vel müminat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin olan hanımefendiler birbir dostlarıdır. Mümin olan erkekler birbir dostlarıdır. Kederde, kazada, sevinçte, neşede, üzüntüde, her şeyde birbirlerinin tamamlayıcılarıdır. Yani birinin başına bir felaket, bir bela, bir musibet geldiği zaman öbürü onun başına gelen felaket ve musibetten dolayı ızdırap duymalıdır. Izdırap duymalıdır. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Peki bu mümin erkekler, mümin olan hanımefendilerin birbirlerine karşı görevleri, ölçü ne olacak? Bir defa şuna bakmamız lazım. Haram ve helal konusuna riayet etmeleri lazım. Yani biz dinde kardeşiz de güle oynayacağız efendim, Allah'ın koyduğu sınırları çiğneyeceğiz. Nasıl olsa kardeşiz. Böyle değil. Bir defa Nisa suresindeki kimin kime mahremiyet konusunu Allah zaten anlatmış. 18-19 sınıf insan var birbirinin mahremi olan. Ama bunun dışındakileri nikahla mahremiyet olan, bunun içerisinde var zaten nikahla, emişme ile, sütle, 3 ana kategoride yaklaşık 20 sınıf insan var birbirinin mahremi olabilecek. Bunun dışındaki olanlar, bunlar da dahil, bunlar da dahil, altını çizerek söylüyorum. Bunlar da dahil ne yapması lazım? Ölçülere dikkat etmesi lazım. Konuşmaya dikkat etmesi lazım. Ve birbirlerine tavsiyelere dikkat etmeleri lazım. Vel müminune vel müminat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Birbirlerine ne yapacaklar? Ye'murune bil maruf. İyiliği emredecekler. Ve yenhevne anil münker. Birilerinin kötülüklerini gördükleri zaman ona engel olacaklar. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Unsur ahâke zalimen ev mazlumen. Kardeşine yardım et, zalim de olsa, mazlum da olsa.
Sahabiler soruyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, mazluma yardım ettik tamam da zalime niye yardım edelim? Çok enteresan bir şey söylüyor. Bu Müslümanın görevidir. Adab-ı muaşerattandır. Onu zulmünden vazgeçirmek ona yardımdır. Bir de sosyal ilişkilerimizde Allah herkesi bir damla nütfeden yaratmış. İkiden yaratılan yok. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Kimin üstün olduğunu biz bilmiyoruz ki. İnne ekremekum indallahi etkakum. Yani rengimizden dolayı, nesebimizden dolayı, mansubiyetimizden dolayı kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, bir üstünlük yok. Allah inne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en üstününüz günahlardan en çok sakınıp Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirendir. Bu konuda Allahu Teala müminlerin ölçülü olmasında bizi uyarmıştır. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunne hayran minhunne ve la telmizu enfusekum ve la tenabezu bil elqab. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, erkeklere Allah sesleniyor. Sizden bir toplum topluluk, başka bir toplum ve topluluğu inanan kardeşini hakir görmesin, ona tepeden bakmasın, ona lakaplarla ona efendim çağrıda bulunmasın. Yine hanımefendi, inanan hanımefendilerden bir toplum topluluk diğer hanımefendileri kerih görmesin, kötü görmesin, onlara tepeden bakmasın. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, anlatılır ki beyefendinin biri hazırlanmış, bu ayet hadis değil, kıssadır, hisse alacağız. Hacca gidecek. Onun köyünde de kimsenin kabullenmediği, camide namazını kılan, çok özür dilerim, bir delikanlı tam böyle hacca gideceği yerde onun karşısına çıkar. Hacı Efendi'ye der ki, hac kapının üzerinde benim ihtiyaçlarımı gidermeden nereye gidiyorsun? O köyde onu herkes deli der. Bir memleketin delisi de velisi de eksik olmaz. Bu kıssa bize bunu anlatıyor. Adam harçlığını verir, hacca gider. Hacca gider, Beytullah'ı tavaf ederken bir bakar ki o köydeki efendim kimsenin hesaba katmadığı adam Hacerül Esved'e kafasını sokmuş, Hacerül Esved'i öpüyor.
Ya sen nereden geldin? Burada da mı bittin der. Adamı itekler, kovar. Akşam olur, çadırda yarı uyku, yarı uyanıklık. Biz buna rüyada desek olabilir. Halde iki tane görevli geliyor. Bunları mahkemeye çağırıyor. Sen bugün Beytullah'ta cinayet işlemişsin diyorlar. Alıp götürüyorlar. Bir mahkeme kurulmuş. Mahkemenin başkanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, mahkemenin heyeti. Sen bu adama niye şey yaptın, itekledin, dokunma, buradaki şey emniyettir. Ve men dehalehu kâne amina. Neticede iki kırbaç vurduruyor. Adam kapının, çadırın dışına çıkıyor. Adam orada o köyden para verip de hacca giderken adeta yani bu işte köyümüzün falanı diye gördükleri. Diyor ki ya sana para verdik, sen buraya geldin, bize sopa attırdın diyor. Çok enteresan bir şey bakınız. Diyor ki sen Allah Resulü'nü gördün, sen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördün. Sen alemlere rahmet olarak gönderileni 3-5 kuruş verdiğin para karşılığında gördün. Sen Hazreti Osman'ı, Hazreti Ali'yi, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'i gördün. Adam uyanıyor ama ay bacağı geçiyor. Konuyu şöyle, bu şeyi biraz vakti açtım, şöyle toparlayalım. 1. Müslümanlar kardeştir. 2. Müslümanlar birbirinin dostlarıdır. 3. Müslüman Müslümana, kardeşine lakaplı kelimelerle, kırıcı kelimelerle ifadeler kullanmamalıdır. Allah'ın insan yeryüzünde yarattığı en saygın, saygıdeğer varlıktır. Ona kötü şeyler söylemeyecek, üstünlük ancak Allah nezdinde günahlardan korunmadır. Ama mahremiyet konusuna da din kardeşliğimiz var, mahremiyete de dikkat etmemiz lazım diyorum. Cumanız mübarek olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.